Tekrardan merhaba arkadaşlar. Sesim geliyor mu şu an? Dersi kayıt altına aldık. Ekran paylaşımını yaptık. Mikrofonu ara sıra açıp cevap verebilirsiniz arkadaşlar. Dönüt verebilirsiniz.
Evet hocam, geliyor şu an.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Bizim e, sınıf grubuna hemen yazıp bizim sınıf kayboldu. Biraz bekleyelim şöyle iki üç dakika. Ondan sonra başlayalım arkadaşlar.
Tamam hocam, bekliyoruz.
Evet, yanlış şeye göndermişim onlara. Hemen geliyorlar şimdi ders. Sınıf.
Bekliyoruz hocam.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Arkadaşlar çoğu geldi. Gelenleri de ben hızlı bir şekilde eklerim. Şimdi binalarımızı arkadaşlar normal sayısallaştırma yaptıktan sonra şurada Autocomplete Polygon olarak şunu ben bir saniye görüntü alayım. Evet. Talking şurada dursun. Şimdi arkadaşlar binaların üzerine binaları sayısallaştırdığımız kadar burada sayısallaştırıyoruz. Sonrasında bir de e, arazi üzerine bir çalışma yapalım. Diyelim ki şurada ben büyük bir park vardı. Şu parkı sayısallaştıralım. Create Feature. Bakın arazi. Şunu şöyle ben fill color şeyin kısmını boşaltıyorum. Yaptım. Şurada. Araziye geldim. Bakın şurada parkımı sayısallaştırıyorum. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar sayısallaştırdım. Sonrasında şu attribute'e gelip e, türü yazıyor ya buraya, park yazdım. Arazi kullanımı e, yapıyorsunuz. Park yazdım. Şimdi diyelim ki e, parkın şurada spor şeyi var kızım. Ben bunu da ayrıyeten üzerine sayısallaştırmak istiyorum. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi siz bunu e, şöyle üzerine gelip renklendirelim şunu arkadaşlar. Yeşil bir şey yapalım. Green. Daha hatta daha yeşil bir şey olsun. Ama onu da şeffaf yapacağım. Pardon, şöyle alttaki kısmı sayısallaştırabilmek için yüzde altmış şeffaf. Şu gördüğünüz park. Ben şurayı da spor salonunu ekstra sayısallaştırmak istiyorum. Şimdi bunun üzerine siz Create Feature'a gelip direkt arazinin üzerine poligonu sayısallaştırmak yerine neden bu tercih edilmiyor arkadaşlar? Çünkü biz bunun üzerine sayısallaştırma yaptığımızda altta yine bir park olmuş oluyor. Yani şimdi diyelim ki bunu şöyle geldim, rastgele bir şey sayısallaştırdım.
Şu Edit Tool'u aldığımda şöyle götürdüğümde bakın burası gördüğünüz gibi dolu. Aslında bunun altında boş olması gerekiyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Diyelim ki şu kısmı, orta kısmını farklı bir şey sayısallaştıracağız. Şöyle bir yuvarlak olarak. Bunun için şurada arkadaşlar Cut Polygons Tools yazan bir kısım var. Bakın there is no selection diyor. Seçilen bir alanı ancak sayısallaştırabilirsiniz. Yani şu Create Feature'da herhangi bir şeyi yapıp sayısallaştırmıyorsunuz. Select Feature'da ben bunu seçtim. Bakın seçili hale getirdim. Sonra Cut Polygon'a geliyorum. Cut Polygon'dan ben şöyle gelip bakın başladım sayısallaştırmaya arkadaşlar. Bunlar hangi şeylerde önemli? Arazi kullanım sayısallaş çiziminde sayısallaştırma yaparken işte jeoloji haritaları, toprak haritaları, bu tür araziyle ilgili jeomorfoloji, bu tür şeyler yaparken bu sayısallaştırma arkadaşlar önemli. Yani şu cut polygon kısmı önemli. Şimdi ben bunu zoomluyorum. Şimdi normal sayısallaştırma yapıp şuraya tıkladığımda arkadaşlar sayısallaştırma olmuyor. Yani normal sayısallaştırma gibi değil bu. Mesela tam dibine getirip şöyle dikkat edin makas gibi kesiyorum. Sonra tıkladıktan sonra ancak şöyle gördüğünüz gibi işlemi sayısallaştırıyor. Şimdi şu şeyi kaldırıp bir sadece bunu seçeceğim. Şimdi diğerine farklı olarak şunu tuttum, şöyle götürüyorum. Bakın arkadaşlar burası boş. Yani alt kısmı boşaldı. Yani cut polygonun diğer şeylerden e, farkı bu. Sonra ben bunu C T R L Z ile tekrar yerine getirebilirim. Mesela kenardaki bir şeyi çizeceksiniz. Diyelim şurada bir şey var. Onu çizeceksiniz. Onun için de yine cut polygon'da şunu clear select yapıp cut polygon'u şuraya getirdim. Seçtim. Şeyi select yapıp cut polygon yapacağım. Şu dıştan başlayıp arkadaşlar bakın. Şu dıştan başladım. Şöyle getirdim dışarı. Yaptım. Ne, ne oldu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bu da bir cut polygon. Yani şu şuraya dokunup şöyle getirip sayısallaştırmadım. Dış kısımdan başlayıp dış kısımda bitirdim ve burayı bana sayısallaştırdı. Şimdi clear select yaptıktan sonra şunun üzerine tıklayıp Attribute'a şu parkta yazdı ya, buna diyelim ki süs havuzu. Şurası aynı park ama yine farklı isim yazın şimdilik. Mesela oyun alanı diyelim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar sayısallaştırma işlerinde bu kısımlar çok önemli. Yani cut polygon, sonra autocomplete polygon gibi kısımların ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz. Şimdi devam edelim. Poligonu yaptık. Bir de yol yapalım arkadaşlar. Yol çizelim. Hemen şu parkımızı. Şöyle arazimiz üzerine gelip Properties öncelikle onu yapalım. Şu kısmı bir sıfır yapayım.
Sembolojiye, kategoriye, türlerine arkadaşlar add tür deyip şey yapabilirsiniz. Ee, parkı ben şurada yeşil bir şey yaptım. Oyun alanına diyelim ki şöyle süs havuzu diyor. Onu da şöyle rastgele şimdilik bir renk yaparım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi farklı bir renklere ayırdık. Şimdi biz bu sefer bir de ulaşım arkadaşlar ağlarına yol çizelim. Create Feature'a gelip şurada yola geldim arkadaşlar. Şuradan ben bir yol çiziyorum. Bakın. Şuraya kadar çizsem yeterli. Sonra Enter Route'e gelip burada ismini yazabilirsiniz arkadaşlar. Atatürk Caddesi örneğin. Uzunluğu bakın otomatik hesapladı size. Sonra buraya eklenti yapabilirsiniz arkadaşlar yolda. Hemen ismini yazabilirsiniz. yirmi beşinci sokak. Atıyorum ben bu arada bu isimleri. Şimdi yolda burada farklı bir şey yokmuş gibi görünebilir ama size farklı olarak şöyle bir şey göstereceğim hemen arkadaşlar. Şu kısmı, şu yolu denedikten sonra editöre geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada copy parallel yazıyor. Sonra şurada distance yazıyor. Ne kadar metre, e, yani hemen yan tarafına, sağına soluna yeni bir yol çiziyor otomatik. Şu side yazan diyor ki her ikisine, both yazan kısım her ikisine tarafına olacak diyor. Siz burada left ya da right yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben buraya right yazdım. Şu kısmı işte sekiz metre diyelim. Atıyorum böyle hemen okey yaptım. Gördüğünüz gibi tam yolun üzerine geldi arkadaşlar burada. Hemen size otomatik refüjlü olan kısma da size hemen bir şeyi çizdi. Burada otomatik çizdi arkadaşlar. Şimdi bu editörden ne yaptık arkadaşlar? Copy parallel yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi bunun split var mesela. Bunu bölebilirsiniz yolları. Mesela yollar diyor iki yüz yirmi sekiz metreymiş arkadaşlar. Siz hangi mesafe aralıklarla işte beş metre aralıklarla bunu çizebilirsiniz ya da eşit miktarda bunu bölebilirsiniz arkadaşlar. İşte on metrede bir eşit bunu bölebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın ne yaptı şu an? Şeyimi on metrede bir böldü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi farklı olarak bunun dışında editöre geliyorsunuz arkadaşlar. Şurada constructed point dediğimiz otomatik belli aralıklarla e, size nokta atıyor. Yani siz mesela bir refüj üzerinde, bir kaldırım üzerinde ya da bir alanda her beş metrede bir ya da her iki metrede bir e, ağaç dikeceksiniz ya da telefon direkleri koyacaksınız. Herhangi bir şey yapacaksınız. Diyelim biz burada ağaç dikiyoruz. Ee, burada distance yazdığımda ben diyorum ki her İşte beş metrede bir ağaç çizdim. Yani bunu daha önceden harita üzerinde belirlersem sonra da oraya gidip alanı ölçmek yerine önceden her beş metrede bir nereye çizeceksem onu yerini belirlemek istiyorum. Şuraya OK dedim. Ne yaptı arkadaşlar? Bize otomatik her beş metrede bir ağacımızı buraya çizdi. Şurada gördüğünüz gibi ağaçlarımızı çizdi. Editöre gelip save diyorum. Ağaçların üzerine gelip şurada style referanstan üç D tree'si seçebilirsiniz. OK. Yani mesela ben rastgele bir ağaç belirleyeceğim arkadaşlar burada. Şunu da yirmi yapayım. Ağaçlarımı. OK. Şeyi de kaldırdım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar her beş metrede bir e, ağaçlarımı çizmiş oldum. Ben şurada yirmi on beş yapayım, biraz daha küçülteyim. Şurada gördüğünüz gibi ağaçlarımızı otomatik kaldırımızı her beş metrede bir nerelere ağaç e, konulacaksa otomatik biz buraya çizdi. Nereden yaptık arkadaşlar bunu? Editörün şurada şurada Construct Points'e gelip arkadaşlar çizdik. Neler yapıyorduk? Split'e gelip bölüyoruz. Copy paralelden şey yapıyoruz. Ee, aynı şekilde paralel bir şekilde yol çiziyoruz ya da akarsu çiziyoruz. Herhangi bir line olabilir. Ee, sonra merge kısmı arkadaşlar şöyle. Bunlar ayrı ayrı ya. Şimdi split yaptık ya arkadaşlar. Şunu, şunları. Siz bunları tekrardan mesela gelip şunu diyebilirsiniz. Ya ben şu yol kesimine kadar olanı birleştirmek istiyorum. Bakın seçtim, bunlar ayrı ayrı çünkü böldük. Editöre gelip merge yapıp şurada gördüğünüz gibi beş yolu okey şey yapıp gördüğünüz gibi birleştirdik arkadaşlar. Bu editör merge oluyor arkadaşlar. Bir de diğer merge vardı hatırlarsanız. O da Geoprocessing'deki merge. Bunu da ileriki bir sonraki derste size anlatacağım arkadaşlar. Bu da bizim sayısallaştırma tekniklerimizden biri. Şimdi bu editöre gelip sık sık save demeyi unutmayın arkadaşlar. Yoksa verileriniz binlerce veri sayısallaştırmış olursunuz. Veri girişi yapmış olursunuz. Sonra bu veri girişlerini yaptıktan sonra diyelim ki program hata verdi ya da şarjı bitti. Birden bilgisayar kapandı ve bütün çalışmanız alt üst olabilir. O yüzden bu tür çalışmalarda sık sık gelip save demeyi unutmayın. Bu normal editördeki değiştirmiş olduğunuz save, bu da proje arkadaşlar. Yani mesela ben bu çalışmamın böyle kalmasını istiyorsam ne yapıyorduk? Geliyorum, direkt şuna tıklayıp sıfırdan bir proje oluşturabilirsiniz. İşte file deyip save as diyorum mesela arkadaşlar. Ben ders üçün üzerine işte sayısallaştırma Dedim. Kaydediyorum bakın. Şunun içerisine bakın. Dosyalarım da burada arkadaşlar. Benim. Yani bunu proje olarak kaydedip düzelttiklerinizde ara ara gelip bunu buradan kaydederseniz ya da farklı kaydedip farklı bir dosyada yapmak istiyorsanız save as ya da şimdi bu on nokta beş program save copy dediğinizde arkadaşlar diyelim ki arkadaşınız on nokta üç kullanıyor. on nokta üçü seçmeniz lazım ki arkadaşınıza veri gönderdiğinizde proje olarak açabilsin diye. Save a copy'de de bu böyle bir özelliği var arkadaşlar. Herhangi bir sorusu olan var mı? Evet, coğrafya ahalisi. Sorunuz yok mu? Hiç kimsenin ses çıkmadığına göre herkes e, hayatından memnun, anlıyor. Öyle değil mi arkadaşlar?
Hocam çok güzel anlatıyorsunuz.
Öyle mi? Tamam o zaman. Sıkıntı yok. Bir de beni görün son bir. Şimdi arkadaş,
Özlemişiz, özlemişiz hocam yüzünüzü.
evet arkadaşlar ben de sizi özledim. Yani gerçekten e, insan bazı şeylerin kıymetini olmayınca anlıyor ya. İşte okulların değeri de, şehirlerin değeri de insanlarla, okulların değeri öğrencilerle, hocalarla anlamlı. Umarım Eylül ayında e, bir araya geleceğiz. Bol bol arkadaşlar derslerimizi yapacağız.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Ee, bu sınavlar hakkında bir bilginiz var mı? Yani son bir şey geldi mi size hiç?
Ee, arkadaşlar kesin olmamak kaydıyla ödev olacağı üzerinde duruluyor. Yani kesin öyle bir okulun yönetim talimatı yok. Bu benim tahminim olan bir şey arkadaşlar. Ödev üzerinde. O yüzden hani zamanımızda dar, biz şu an dokuzuncu haftayı işliyoruz. Yani diğer okullar daha geriden geliyor. Çünkü biz vizeleri bitirdik. E, bu yüzden ben gelecek hafta sizlere şimdiden ödevleri veririm e, final olarak. E, sizler de ona göre çalışmalarınızı yapın. E, siz yavaş yavaş yapın ki bu tür şeylere böyle sıkıntı yaşamayın arkadaşlar. Çünkü C B S uzun bir süreç, öğrenme süreci ve e, diğer videolar da yükleyeceğim için size, yani kurstan kalan videoları da yükleyeceğim için yani ileriki konularda çalışabilecek duruma geleceksiniz. Herhangi bir sıkıntınız yok. Yani kurs dedim, geçen dönemki kursum. İleri düzey kursumdan bahsetmiyorum. O ayrı, onlara yüklemeyeceğim. Çünkü öyle bir sözleşmemiz var arkadaşlar. Yani muhtemelen ödev olacak. Ama ben önem veriyorum.
Tamamdır hocam. Çok teşekkürler.
Niye diyeceksiniz arkadaşlar? Çünkü vizelerinizin çoğu, vizeleriniz çok kötü. Ee, ona göre hani vizelerinizi kurtarmak için, yani hepinizin değil ama çok kötüler var. İstiyorsanız hemen yayınlayın.
Biraz moraliniz düzelsin mi? Yoksa kötü mü olacak?
La vizeleri dört gözle merak ediyoruz hocam. Bir uzaktan eğitim falan girdi.
Merak.
İşte bir ortak seçmeliler hocalarımız girdi.
Evet.
Bizim hocalarımız hiç girmedi daha şu an. Kimse.
Evet. Ben, ben girdim. Açıklamadım. Şimdi birazdan açıklarım.
<laughs> Tamam hocam.
Tamamdır. Ben okudum ya. Tamam.
Tamam biraz ağlayalım hocam.
Tamam tamam. Yok. Çok güzel not alanlar var. Ee, yok değil. Herkes kötü değil. Çok iyi not alan arkadaşlar var. Ama genel şey, ama ben size güveniyorum. Ödevlerle bunları izleyerek düzelteceksiniz. Çünkü gerçekten ciddi anlamda hani şöyle düşünmeyin. Biz uzağız. Bunlar şey değil. Ben kendi adıma söyleyeyim arkadaşlar. Sizlere o geri kalan göreceğiniz derslerin hepsini dönem sonuna kadar geri kalan bir aylık bir süre var. Olabildiğince fazla konuları anlatacağım. Yani normal derste ne anlatıyorsam emin olun burada daha iyisini anlatıyorum. Çünkü burada kesilmediğim için daha fazla konu ve daha detaylı anlatıyorum. O yüzden anlattığım için sizlerden de bir şey istemeye hakkım olduğunu düşünüyorum. Sizlerin iyiliğiniz, iyiliği için. Ve ne yapacaksınız? Ödevleri göndereceksiniz. Ben de ona göre değerlendireceğim. Umarım herkes geçer. O zaman arkadaşlar haftaya görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam. Çok teşekkürler.
Görüşürüz hocam.
Evet.
Görüşürüz hocam. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.